Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Aşağıdaki kodu buraya giriyorsunuz. Enter'e tıklıyorsunuz. İnsin. İn in in. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi takip kazan. Jeton biriktiriyorsunuz burada. Mesela izle abone ol. İzleyip abone oluyorsunuz. Sonra dört bin saat için falan peşman. Bunda beğen, beğeni falan, bakın gördüğünüz gibi beğeni falan var arkadaşlar. Burada da görev alabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler. Görevler burada var. Web sitesi ziyareti bakımında mesela çok fonksiyonlu yani arkadaşlar. Sans oyunları falan var. Twitter, TikTok, Instagram, bir sürü şeyler var arkadaşlar. Reklam geçip de para alabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar mesela hesap açmak istiyorsunuz. Buraya hesap ekle diyorsunuz. Buraya hangisini seçeceksiniz seçin. İz, izlet, abone kas diyor mesela. Gördüğünüz gibi böyle üstte çıkan şeyi kopyalıyorsunuz. Kanalınıza girip böyle mesela kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz işte. Öyle yapıp ekle diyorsunuz. Bitiyor yani arkadaşlar. Bu kadar kolay. Sayfaya da bakmak için şuraya sayfa hesap ayarlar var. Buradan girebilirsiniz. Kendi gerçek hesabınızı kullanmayın arkadaşlar. Başka abidik gubidik bir şeyler yazın işte. Ama kopya şey yapın yani. Aklınızda bulunsun. Deftere falan koyun. Bu kadar yani arkadaşlar. Burada banner falan, para, bakiye yatıp yapabiliyorsunuz. Jetonu paraya çevirebiliyorsunuz. Bayağı jetonunuz varsa para yatırabiliyorsunuz işte. Para çekebiliyorsunuz. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Hesap ekleyebiliyorsunuz. Ay markete girebiliyorsunuz. Alınan, alınan ürünlere falan bakılıyor. V I P alınıyor. Bayağı şeyler var arkadaşlar. Böyle kodu girin arkadaşlar, zaten direkt abone falan gelecektir. iki yüz bile yapsanız hemen gidiyor arkadaşlar. Etkinlikler falan bir normal. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz.